Bir tane düşmanı vardır. Bir tane düşmanı var Kur'an'ın. Öbürler alt başlıklardır. Zulüm. Aynen vermiştir. Hem de böyle tekit ifadeleriyle. Şimdi Arapça okuyup işi şeye döndürmek istemiyorum. Canım istiyor ayetlerin Arapçalarını vereyim ama neyse. Ya bir tanesini söyleyeyim. Çok var çünkü. Zulüm kelimesi kullanılıyor. Evet. İlke şöyle konuyor bu Bakara'nın bir ayeti. فَلَا عُدْوَانَ اِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ. Bak bak bak. Kelime kelime verelim. Bak kullandığı cümle yapısına bakın. Bunu Arapça bilenler anlar. Orada nasıl bir vurgu var? Sakın yanlış anlamayın diyor. Benim hiçbir düşmanım yok. Bir tanesi müstesna. Zulüm ve zalimler. Kur'an'ın bir tek düşmanı var. Şimdi mesela birilerinin aklına gelir. Ya şirk de Kur'an'ın. Evet. Ama unutmayın ki aynı Kur'an şirk en büyük zulümlerden biridir diyor. Şirk bizatihi zulüm olduğu için Kur'an'ın düşmanıdır. Ve mesela bakın hiç söylendi mi bu millete? Mesela düşman ben veriyorum. Hı hı. Tek ana düşman, tek düşman zulüm, sonra alt başlıkları. Topraklara tahakküm ve tagallüp olarak zulüm, emperyalizm.
Evet. İnsanları yaşarken köleleştirmek.
Şirk olarak zulüm veya putperestlik olarak zulüm, şirk. Üçüncüsü de kamu haklarına musallat olmaktır ki Kur'an bunu dinin inkarı ile eş manada tutar.